İyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi üç. Biz bu programı on üç Temmuz Perşembe günü öğlen saatlerinde alıyoruz. Dolayısıyla filenin sultanlarının bu gece, daha doğrusu yani Perşembe için bugünden bahsediyorum. Bu gece yapacağı e, müsabakalarla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Onu şimdiden bilesiniz. Ama bugünkü programda Türk voleybolunun en eski elemanları, kadınlı, erkekli, en önemli kişileri hep birlikte bir ansiklopediyle sizlere sunulacak. Bu ansiklopediyi kim hazırladı? Konuk Gülnur Özfer Görgün.
Merhaba.
Hoş, hoş geldin Gülnur. Bakın, yönetmenimiz, sevgili yönetmenimiz Alperen Tomakin bu kitapları böylece buraya dizdi.
Hoş bulduk.
En azından yedi sekiz kitap, tabii fazla da koymuyoruz değerli seyirciler. Şimdi genç yaşında bir voleybolcu hanımın, bir öğretmen hanımın, öğretmen hanım derken kendisinin Galatasaray İlkokulu'nda müdire hanım olarak görev yaptığını da söyleyelim. Onun hayatını da sizlere şimdi özetleyivereceğim. Çünkü o kadar çok fotoğraf ve isimlerle karşı karşıya geleceksiniz ki e, Türk voleybolunu biraz sonra bu otuz dakikalık program içinde yaşayacaksınız. Evet, bakın burada ansiklopedinin e, e, kısaltılmış veya daha doğrusu özetlenmiş halleri var. Alperen e, Tomakin yönetmenimiz, yardımcısı Aslıhan Yılmaz, benim yardımcım da Bilal Temizel. Değerli seyirciler, şimdi e, Gülnur Özfer, ben hızlıca gideyim çünkü e, çok güzel bir e, burada yazıda e, kimliğin var.
Tabii ki.
Ben onu hemen anlatayım, daha sonra başka bilgiler de soracağım. yirmi sekiz Haziran altmış ikide İstanbul'da doğuyorsun. Galatasaray Lisesi'nin ardından İstanbul Üniversitesi İtalyan Filolojisi'nde okuyorsun. İstanbul Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Fransızca öğretmenliğini bitiriyorsun. Voleybol olarak sporun Galatasaray Lisesi'nde okurken başlıyor. yetmiş sekiz iki bin dört yılları arasında okul, üniversite ve birçok kulüp takımlarında yer alıyorsun. Sırasıyla Büyükdere, Boronkay, Galatasaray, İstanbul Üniversitesi, Türk Hava Yolları ve Beykoz kulüplerinde voleybol oynuyorsun. Bayağı da bir kulüp yani, tebrik ediyorum. Ve aynı zamanda Görgün'ün sosyal ilişkileri son derece önemli. Lösemiyle savaşan eski milli voleybolcu arkadaşı Yücel Aslan'ı yaşatmak, trombosit ve kan bulabilmek için sosyal medyada başlattığı kampanya ile tüm voleybol camiasını ve duyarlı birçok yüreği birleştiriyor ve benzersiz bir sosyal hareketin öncülüğünü üstleniyorsun. Yücel Aslan'ın vefatından sonra kendisine burada rahmet diliyorum. Bu süreci anlatan Kahramanlar Ölmez, Bir Gönül Adamına Binlerce Gönül Desteği adlı eseri yazmış ve kitabın tüm gelirini Aslan ailesine bağışlamış bulunuyorsun.
Evet.
Seni candan tebrik ediyorum ve nereden tanıştık diyeceğim. Çok önemli bir kişiden, seksen bir kez milli voleybolcu İlhan Çetinkaya.
Beni bir gün telefonla aradı. Ee, abi dedi, seni dedi çok seviyoruz dedi. Çok beğeniyoruz dedi. Programlarını beğeniyoruz dedi. Yaptığın programlar gurur verici dedi. Fakat böyle böyle bir isim var dedi. Onu dedi sana öneriyorum dedi. E, seksen bir kez milli olmuş İlhan meşhur. O da böyle meşhurlar arasında.
Aynen.
O bize Gülnur Hanım'ı önerir de biz kabul etmez miyiz?
<laughs>
Evet, şimdi e, değerli Gülnur, bundan sonrasını sen anlat. Senin burada bir yolun daha var. Onu senden dinleyelim. Sonra başka konulara geçeceğiz.
Evet, öncelikle bir kere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sizinle burada olmak gerçekten olağanüstü bir duygu.
Rica ederim. Rica ederim. Görevimiz.
Yani bu ses zaten ses tonu hep kulaklarımda. Kaç yıllardır varsınız.
Sağ olun. Türk sporu adına görevim benim bunlar.
Çok, çok, çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki
Hiçbir zaman kendimi sadece futbola kaptırmadım. Kaptırmam da.
evet, voleybol da sizin hayatınızda var.
Her şey, voleybol, basketbol, boks, kickboks ne varsa, spor, her türlü spor benim benim başımın üzerindedir.
Boks, kickboks hepsi var. Hepsi var. Gayet gayet yakından. Aynen. Ee, benim çok güzel özetlediniz. Teşekkür ediyorum ve tabii bu arada İlhan abiye de çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir şeyi size duyurduğu için. Voleybolun Unutulmazları ansiklopedisinden aslında söz edeceğiz. Bu beş ciltlik iki bin iki yüz on sekiz sayfalık ee, ve içinde yaklaşık on bin görseli olan bir e, voleybol ansiklopedisi, bir voleybol kitabı.
Evet.
Ee, bu İçindeki kişilerin yedi yüz on iki kişi var ama bunlar bir sadece bir voleybol C V'si gibi düşünmeyelim. Aslında voleyboldan geçen yaşamlar bin dokuz yüz beş doğumlulardan başlıyor, bin dokuz yüz altmış beş doğumlulara kadar bu devam ediyor.
Evet. Evet.
İçinde e, belli bir e, seviyede voleybol oynamış hakemi, e, voleybolcusu, antrenörü, yöneticisi, hatta emektarları bile bu ansiklopedinin e, içinde var. E, nasıl başladım böyle bir ansiklopediye? Aslında tamamıyla bir gönüllülük e, esası bu.
Evet.
Bir merak. E, az önce söylediğiniz arkadaşımız Yücel Aslan lösemiyle savaşırken e, ben de e, bir arkadaşı olarak ona kan vermek istedim. Trombosit desteğinde bulunmak istedim ve o dönemde de on, onu yaşatmak için bütün voleybol camiası olarak aynı zamanda birleştik ve bir, bir bütün oluşturduk.
Birleştiniz tabii.
Biz çok mücadele ettik. E, yaklaşık üç yüz trombosit ve kan kendisine desteğe e, gidildi. E, hatta belki bin beş yüz kişi, çünkü herkes trombosit veremiyor. Ama biz onu yaşatmayı başaramadık. Fakat ben ona bir söz vermiştim. E, çünkü ben sosyal medyada hem onun hikayelerini e, yayınlıyordum, hem sağlık durumunu, hem de aslında voleybolumuzdan, benim yaşamımdan da hikayeleri yayınlıyordum. E, ve o kitabı yaptım. Kahramanlar Ölmez.
Evet.
Ee, onun vefatından sonra yaptım ve ailesi adına e, onu bağışladım. Fakat o dönemde öyle bir şey oldu ki bir birlik, bir bütünlük hep beraber Yine tamamıyla bir yine sosyal medyada yine bir merakla bizden önceki voleybolcuların kim olduğunu, yaşamlarında neler olduğunu, çünkü onların da hepsi zamanının çok önemli yıldızlarıydı. Ee, önce vefat eden yüz seksen sekiz kişiyi tanıttım. Ee, her gün birisiyle uyandık ve tabii ki beni takip eden abiler, ablalar, büyükler hepsi ona katıldılar hikayeleriyle, kimisi fotoğraf paylaşımlarıyla e, o insanları tanıdık. Sonra bir mola verdim. E, o moladan sonra bu sefer yaşayanlara başla, başla, başla biz de ölmemiz mi lazım diyen abiler, ablalar oldu tabii ki. Lütfen Gülnur bunu bizle de devam et. İlla ölmemizi mi bekliyorsun dediler. Espriyle karışık. Fakat ben e, o dönem yine çalışıyorum, yine yoğun bir e, zamanım. Biraz böyle pası başkalarına atmak istedim ama yine bumerang gibi yuvarlandı, bana geldi. Ve e, yaşayanlara başladım bu sefer. Yaşayanları tanıttım ve günün birinde öyle bir kıymetli bir hazine olduğunu hissettim ki gerçekten çok sıkı bir arşiv çalışması.
Tabii.
Bu dedim bir yayın olmalı ve bu yayını da işte voleybolun unutulmazları ansiklopedisini böyle beş ciltte topladıktan sonra e, bunu dedim e, ben e, Voleybolcular Derneği'ne bunu şartlı olarak bağışlayacağım.
Evet.
Ee, yine bu gönüllü dediğim gibi bir çalışma ve ben bir kuruma bağlı değilim. Yani bir e, kurum desteği almıyorum. Sadece kişisel merak ve aynı zamanda bu takımı oluşturan amatörce ama profesyonelce bir iş çıktı.
Amatörce, amatörce gibime geliyor değil mi? O, evet.
Ee, ama tabii burada bu destek olanlar arasında inanılmaz böyle dört buçuk senelik bir çalışma bu. Ve oradaki abiler, ablalar, arkadaşlar herkes destek verdiler.
Evet.
E, bilgilerini paylaştılar. Onun için voleybolun unutulmazları ansiklopedisi biz takımı ansiklopedisi. Yani biz demeyi bilen, birlikte bir şeyleri başardığımız kişilerden oluştu bu.
Evet. Evet.
Ve e, şunu da eklemek istiyorum çok e, kısacık. E, bunu Voleybolcular Derneği'ne bağışladım. E, şartlı olarak da günün birinde bir e, hayalimde e, dijital e, bir voleybol müzesi ve bir spor araştırmaları merkezi hayalim var. Bu da onun ilk tuğlası olabilsin diye böyle bir şey yaptım.
Evet.
E, son olarak ansiklopediyle söyleyeceğim şey, e, yaklaşık şu anda Türkiye'de ve dünyada beş yüz yedi kütüphanede var. Türkiye'nin her ilinde var.
Fevkalade bir şey.
Üniversitelerinde, halk kütüphanelerinde ve dünyanın e, en büyük kütüphanesi British Library, American Library Congress, e, yine Amerika'nın pek çok e, üniversite, Harvard, Yale, Çin, Japonya, Meksika, yani dünya tarafından böyle bir Türkçe eser kabul gördü. O yüzden e, bunu da özellikle bek- e, anlatmak istiyorum.
Gülnur'cum, şimdi bir de benim arşive geçelim. Bir de benim beyin arşivine geçelim voleybolla ilgili.
Tabii ki. Geçelim.
Kadınlar deyince, erkekler deyince. Önce hangisinden başlayayım? Ladies first değil mi?
Nasıl?
Benim için kadın voleybol deyince Violet gelir akla.
Evet, Violet Costanda Duka.
Violet, Costanda Duka. Bizim gençliğimizde spor yaz... Ben e, bin dokuz yüz elli yedide başladım spor yazarlığına. Galiba altmış yedi falan oluyor, yetmiş, altmış altı veya altmış yedi yıl. Hristo vardır, çok eski Beşiktaş'ta.
Futbolcu.
Vala Somalı'nın hep devamlı yazdığı, e, rahmetli Vala'nın, onun babasıdır. O da muhteşem bir e, futbolcuydu, defans oyuncusuydu Beşiktaş'ın şampiyonlukları arasında. Bir de bir başka kadın, e, Hülya, Hülya Elçin.
Hülya Babalı Erçin.
Mil, Mil, Milli Melih Elçin, milli basketbolcu Melih Elçin'in sevgili.
Eşi.
E, zor tutuyorum kendimi. Bu kadar sevdiğim bir kız, Melih'in jübilesinde sunumu ben yaptım Spor ve Sergi Sarayı'nda. Nasıl birbirini seven bir çiftti. Nasıl cici bir kızdı, nasıl samimi bir kızdı. Beni bir gördüğü zaman Orhan abicim diye sarılır. Böyle sanki içine beni alırdı.
Hı hı.
Ve bu kızı o kadar genç yaşta kaybettim ki. Kaybettik diyorum yani, kaybettim diyorum.
Kaybettik.
Sanki kendi içimden bir parça gibi, inanın zor tutuyorum yani.
Kaybettik. Çok, çok.
O Hülya, şimdi filenin sultanları e, diyoruz ya bu evet. kızlarımıza, bu e, değerli sporcularımıza. O da filenin kraliçesiydi.
Ben biraz, ben de,
Rahmetle anıyorum. Melih'le birlikte zaten şimdi mutlaka yönetmenim e, Alperen Tomakin o fotoğrafları hepsini gösterir.
evet.
Gayet güzel şekilde.
Hem e, Violet Orhan abi e, hem de Hülya ansiklopedimizin e, Violet beşinci cildinde, Hülya da dördüncü cildinde. Hülya ile Violet'le ben voleybol oynadığım dönemlerde rakip takımlar da olsa e, karşılıklı olarak oynadık. Önce Violet'ten başlayayım isterseniz. Violet hatırladığım kadarıyla elli sekiz doğumlu. Aynen söylediğiniz gibi e, çok sporcu bir aileden geliyor. E, ve çok genç yaşta, e, o zaman ablası Lidya var Kostan'da. E, o Eczacıbaşı'nda voleybol, yani ilk e, voleybol oynayanlar arasında. Fakat e, Violet de o dönemde e, aralarında galiba yedi yaş bir, bir fark var.
Evet.
E, Violet de o zaman o antrenmanları izlemeye gidiyor. E, fakat e, Lidya çok erken bir yaşta, bin dokuz yüz yetmiş ikide galiba e, vefat ediyor. Vefat ettikten sonra e, Violet'i e, ablalar, işte Meral abla, Canan abla, e, yani o e, Filiz abla, hepsi beraber e, şeye alıyorlar, takıma alıyorlar.
Evet.
E, Cengiz abi çalıştırıyor, özel çalıştırıyor ve Violet Cengiz Göllü.
Cengiz Göllü.
E, Hülya da yine aynı şekilde hemen Violet'in arkasından Meral, e, Hülya kardeşler. Onlar da yine Eczacıbaşı'nın bu A takım kadrosuna dahil olanlardan. E, Hülya söylediğiniz gibi e, olağanüstü bir sporcu, olağanüstü bir e, kişi.
E, ve e, ne yazık ki onu çok çok erken kaybettik.
Evet, evet.
Buradan evet anıyoruz.
Rahmetle anıyoruz. Şimdi filenin sultanları. Hepimiz çok çok seviyoruz filenin sultanlarını. Fakat ben çok eski bir spor yazarı ve eski bir spor spikeri olarak filenin sultanlarına muhteşem bir ilgi gösteriliyor. Ama onlardan e, artık Paris'te bir olimpik madalya bekliyorum yani. Tokyo'da bekliyorduk. Ya bu kadar sevginin karşılığında sevgili sultanlarımız ne olur bize hiç değilse bir yani bronz da artık yetmez. Yani Tokyo'da bronz he dedik ama Paris'te daha üstesini isteriz yani.
Hı hı.
Eski milli e, voleybolculara, şimdi erkekler de çok iyi gidiyor.
Evet.
Yani e, Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ'ı kutluyorum.
Efeler.
Efeler de fevkalade. Fakat benim aklımda kalanlar Sinan Erdemler, Doğan Eraybarlar, Semih Oktaylar, e, daha, daha neler, Ayhan Demir, ondan sonra Ayhan abim benim.
Hı hı. Ayhan Demir.
Ayhan abim beni e, bizim dükkanımızda babamın iş yerinden alır, götürür ve voleybol salonlarında beni gezdirirdi. Bana ilk defa voleybol salonlarını gösteren oydu, on on bir yaşında. Daha kimler var? İlhan Çetinkaya'dan bahsettik. Payidar mesela. Payidar Ayhan Demir'in yakın arkadaşı. Değil mi Payidar?
Haydar Dobra. E,
Payidar Dobra uçak İtalya'da düşer.
evet.
Ayhan Demir de oğluna Payidar'ın ismini verir.
Aynen öyle bir hikayesi vardır Payidar Demir'in de.
Ya.
Payidar Demir de aslında çok önemli bir voleybolcu oldu ve ancak onu da ne yazık ki çok erken bir yaşta, kırk altı yaşında onu da bir trafik kazasında kaybettik ne yazık ki.
Evet.
Yani aynen öyle.
Ne acıdır yani, ne acı. Şeyde e, şimdi e, Semih Oktay'dan bahsettik. E, tabii bir de Alev Ercins var. Alev, tabii Alev ablanız Ergun Ercins diye Galatasaray'ın en güzel zamanında beş numarayı giyen adam.
Alev abla. Alev Türe Ercins. Evet.
O da kanserden gitti.
Evet.
Ergun Ercins'in e, bin dokuz yüz elli sekizde muhteşem bir Galatasaray takımı vardı. George Dick çalıştırırdı onu. Avrupa'dan Fransız film yıldızları gelir, Galatasaray'ı seyrederler ve dönerlerdi. Dolmabahçe bu insanlarla dolardı. Böyle bir futbol oynardı o takım.
Alev abla e, ansiklopedinin ikinci cildinde ve evet e, bütün bu saydığınız isimlerin hepsi ansiklopedinin çeşitli ciltlerinde.
Öyle mi?
Birinci cilt ve ikinci cilt özellikle saydığınız Sinan Erdem, Ayhan, e, Ayhan Demir e, veya e, Payidar Dobra, hepsi onların ansiklopedinin birinci cildinde ve hepsinde inanılmaz hikayeleri ve inanılmaz görselleri var. E, Alev abla da e, on üç yıl e, hiç bırakmadan e, milli takımda, kız milli takımda olmuş ve Galatasaray'ın Yenilmez armadası olarak hani e, değerlendirilen kız takımının da kaptanı e, çok uzun yıllar. Sonrasında da biliyorsunuz Olimpiyat Komitesi'nde, Sinan Erdem'in başkanlığındaki Olimpiyat Komitesi'nde de yine görev almış. Sonra ÜSO, e, Ücretsiz Spor Okulları'nın da başkanlığını yapmış böyle bir e, kişi. Yani çocuklara, sporculara da, Anadolu'ya da e, değmiş. Ben tanıma şansına sahip oldum. Alev ablanın inanılmazdır enerjisi, inanılmaz toparlayıcıdır.
Ya, ya müthiş.
Ergün abiyi tanıyamadım ama evet, evet ama ama e, çok çok hoş, çok olağanüstüydü gerçekten.
Tanıyamazsın, yaş müsait değil ona. Ona yaş müsait. İncecik, dal gibi bir adamdı. Şimdi e, bütün bu isimler arasında insan böyle hep bakıyor zaman zaman. E, unuttuğum bir isim var mesela. E, Gördürür bizim Yalçın. Yalçın Gördürür.
Yalçın abi. Büyük Yalçın.
Yalçın Gördürür, İstanbul Erkek Lisesi'nde onunla beraberim. Coğrafya Fakültesi'nde beraberim.
Aynen.
Cağaloğlu'nda Tercüman Gazetesi'nde çalışırdık. Yukarıya doğru çıkarken sağda babasının bir gözlükçü dükkanı vardı. Onun için zaten soyadları da bunların Gördürür. Çok eski bir dükkan bunlar. Eski Meseret Otel'in karşısında.
Evet.
Yani İstanbul'un orası merkezi.
Hı.
Hem bilgi merkezi hem gazetecilik, yani hem politika, her şey, her şey o Cağaloğlu'nda, vilayetin biraz altında, yüz metre altında. Orada bütün olay otuz bir Mart vakasına varıncaya kadar her şey oralarda yaşandı.
Evet, Yalçın abi de e, voleyboldaki adı Büyük Yalçın. Çünkü bir de Küçük Yalçın var. Yalçın Sarı Sözen. O Galatasaray'ın yenilmez armadasında e, Yalçın abi çok e, önemli ama sadece e, çok e, yani yaşça büyük olduğu için değil, aynı zamanda kişilik olarak da çok mütevazi, çok e, kavrayıcı, kişilik olarak da çok beğenilen ve çok sevilen. Hatta smaç tekniğini abilerden bir tanesi anlatmıştı. Böyle üç metrenin arkasından böyle yerden sıçrayarak e, sıçrar ve çok sert smaç var.
Müthiş.
Yani karşı taraftaki blokları e, dağıtan e,
İşte, işte şu anda, bak şu anda, şu anda Yalçın çıplak ayakta. Çok enteresan bir fotoğraftır bu görüntüde.
<laughs>
Ee, Bilal hemen uyardı sağ olsun. Alperen Tomakin de gereğini yapıyor. Ve bu arada Aslıhan Yılmaz da e, biz böyle konuşurken bütün fotoğrafları meydana getiriyor. Fakat esas işiniz sizin bu program bittikten sonra Bilal Temizel'le birlikte bu ansiklopediyi böyle seçip teker teker e, Alperen Tomakin'in yönetiminde bunları hepsini hazırlamak.
fotoğrafları, görselleri tabii ki.
Yani bu otuz dakikalık bir program ama aslında yani otuz yılda değil, ne ne elli altmış altmış yılı, evet.
altmış yıl, altmış yıl, altmış yıl, evet.
altmış yılı e, meydana getiren bir fotoğraftır. Şimdi sevgili Gülnur Özfer Görgün, e, filenin sultanlarından ve filenin efelerinden bahsedelim.
Evet. Hı hı.
Tabii.
Ee, değerli arkadaşlarımız da bizim ekip, teknik ekip Alperen, e, Aslıhan ve Bilal aralara onlarla ilgili güzel fotoğraflar koysunlar.
Hı hı.
Şimdi filenin sultanları, ben biraz önce bir hafif bir A B sistemi olarak onlardan beklediğim madalyayı ortaya koydum. Şimdi e, şu son sıralarda ki filenin sultanlarını nasıl görüyorsun?
Hı hı.
Yani e, yapılan son turnuvada Melih diyor ki bana geçen gün, Melih Elçin çok iyi gidiyorlar diyor şu andakiler için.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Sen nasıl görüyorsun?
Valla benim direkt e, voleybolcu damarlarım kabarıyor Orhan abi.
Öyle mi?
Evet, yani gerçekten e, şimdi e, eskiyle, eskiyi de bildiğim için, e, araştırıp bildiğim için e, ve tabii ki gözlemlediğim için aynı zamanda bu yenilerle de e, kıyaslıyorum.
Çok güzel.
Şimdi çok farklı e, bir boyutta. Söylediğiniz gibi çok ön plandalar ama Türkiye'de takım sporu olarak baktığınız zaman kadınlarda bir numaralı spor, en çok lisansiye olan bir e, spor.
Evet.
Tabii ki bir de göz önünde olunca bütün genç kızlar, e, çocuklarımız, kızlar direkt ister istemez e, onlar gibi olmak istiyorlar.
Tabii, tabii. Reklamı oluyor.
Bu tabii ki eski dönemde hatırlıyorum bazı e, yerlerde bir dönem çok küçücük başlıklar halinde vardı. Şu anda tabii sosyal medyanın da etkisi, e, tabii ki federasyonun ve kulüplerin de bundaki e, etkisi ve medya organlarının da e, çok fazla e, sözleri e, ediliyor, reklamları yapılıyor. E, ben kendi adıma bir kere gurur duyduğumu söylemek istiyorum onlarla.
Bravo. Biz de öyle, biz de öyle.
E, daha iyi şeyler yapmalarını aynen ben de sizin gibi bekliyorum. Olimpiyatlarda ben de madalya bekliyorum onlardan.
Yani geciktiler ama yani, geciktiler.
E, şöyle, e, şöyle diye düşünüyorum. E, iki tane zaten olimpiyata katıldık. Bir e, Londra, e, bir de Tokyo olimpiyatlarına katıldık. Ama e, takım sporu olarak katıldığımız tek branş aslında baktığınız zaman da.
Tabii.
E, Tokyo'da e, beşincilik kazandık. E, ama e, Paris'te neden olmasın bir kürsü, kürsü istiyorum.
Neden olmasın gayet.
Yani ben evet yani birinci derken
Ayrıca Tokyo'da yani beşinciliği yendiğimiz dünya şampiyonunun arkasından geliyor. Yani e, orada pekala e, bronza girebilirdik yani.
aynen aslında üç iki giden, üç iki, üç iki, üç iki giden bir Kore maçıydı o.
Yendiğimiz, yendiğimiz takıma yeniliyoruz. Ya.
Yani çok üzüntü veren bir Kore maçı.
Ya, ya, ya.
Kızlarımız da çok üzüldü. Bizler de çok üzüldük hep beraber, bütün Türkiye. Ee, bugün e, işte maçları var. Şimdi bir de çok yoğun bir tempo devam ediyor. Önce Voleybol Milletler Ligi oynadılar. Dört, dördüncü ayak bu final grubu. E sonra hemen peşinden Avrupa Şampiyonası oynayacaklar. Sonra hemen sonrasında da olimpiyat elemeleri e, oynayacaklar. Yani oldukça yoğun bir tempo. Eskiden bizde en azından bir nefes alırlardı, e, vücutları dinlenirdi.
Evet, çok yoğun tempo.
Yani yoğun bir e, kulüp e, sezonu. Tabii ki bunların hepsi genellikle üst düzey sporcular ve e, kulüp takımları da Avrupa kupalarında oynuyor. Ve gerçekten e, hani yoğun bir şekilde voleybolu yaşıyoruz.
Yaz da yaşıyoruz. Yazın çok böyle bu kadar çok turnuvayı falan biz takip etmezdik biliyorsunuz.
Hem de ne yaz yani.
E, erkeklere bakarsak Efeler, onlarda da yine aynı şekilde. Onlar bir altın lig kazandılar biliyorsunuz. Çok yeni. E, şimdi e, yine bu hemen bu ayın sonunda e, yine bir e, V N L'ye çıkabilmek için, o e, Milletler Ligi'ne çıkabilmek için bir e, Sev Cup e, oynayacaklar. E, Katar'da yanılmıyorsam. Ardından Avrupa Şampiyonası için gruplarda mücadele edecekler. Sonra da ilk defa tarihlerinde ilk kez olimpiyat elemeleri için Japonya'da sahaya çıkacaklar. Yine tabii gruplardan birinde.
Evet.
Umarım onlar da hani olimpiyat vizesini almak belki onlar için daha zor görünüyor ama umarım, kalbim öyle istiyor. Onların da başarılı olmasını çok gönülden istiyorum açıkçası.
İnşallah. Evet. Şimdi biz e, bugün e, yani şu anda on beş Temmuz e, gününü yaşıyoruz. Aslında biz bu programı yayının başında da söylemiştim sevgili seyircilerimiz için. E, on üç Temmuz Perşembe günü öğlen e, saatlerinde aldık. Dolayısıyla Filenin Sultanları e, bu akşam, yani bu akşam derken Perşembe'den bahsediyorum.
Bahsediyoruz.
E, bakalım ne yapacaklar bu akşam. E, biz bunları e, konuşurken on beş Temmuz sabahı, on beş Temmuz sabahı ben ekrana çıktığımda belki de beni gırgıra alacaklar. Biz çoktan biliyoruz amca diyecekler bana.
<laughs> Evet, bu akşam saat yirmi ikide, yani Perşembe akşamı saat yirmi ikide oynanacak maçı biz cumartesi günü yayın zamanında evet çoktan biliyor olacağız.
Evet. Şimdi e, şurada önündeki e, olaylara bakıyorum. Bütün bu e, voleybolcular arasında bin dokuz yüz yetmiş üçte eczacıya girdi. Evet. Violet'ten bahsettik. Yani bir şey kalmasın diye Semih Oktay, Erdoğan Teziç, İlhan Çetinkaya, e, seksen bir kez milli olan önemli bir voleybolcu.
Hı hı. Evet.
E, biraz da sanki böyle ekranlara gelmek istemeyen bir tip. Rica ettim, beraber dedim, gel dedim.
Ee,
E, hep birlikte olalım Gülnur Özfer'le dedim, birlikte yapalım dedim. İşte aman dedi, zaman dedi bir şeyler. Yani biraz böyle erkekler ekrana karşı tembel mi davranıyorlar, öyle mi oluyor?
yok, zannetmiyorum. Belki yoğunluğundan dolayı hala, çünkü aktif olarak bir şekilde çalışmaya devam ediyor İlhan abi. Bir de e, sağ olsun hani beni e, önermiş. Ben de hiç olmazsa sizin bu şahane programınıza ve sizinle tanışmaya da e, nasip oldu böyle bir şey.
Rica ederim.
E, İlhan abi de e, ansiklopedinin üçüncü cildinde ve e, çok e, uzun yıllar aslında voleybol oynamış o da. E, ilk e, Kabataş Sultanisi'nde e, aslında Ankara doğumlu ama okumaya geldiğinde Kabataş'ta, Kabataş e, Lisesi'nde e, okumaya geldiğinde voleybolla tanışıyor.
Evet.
O zamanlarda aslında tek sporla da kalmıyorlar. Birden, birden çok sporu bir arada yapıyorlar.
Evet.
E, Ve e, İlhan abinin başlangıcı böyle. Sonrasında da Beşiktaş'ta e, voleybol oynamaya başlamış. Ardından e, ODTÜ'de okumak üzere Ankara'ya gidiyor. Ankara'da da e, ODTÜ'de okurken ODTÜ Spor Kulübü'nü kuruyor. Orada voleybol oynuyor. E, ama o arada da çalışmaya başlıyor. Çünkü ODTÜ'de okurken mühendis, e, jeo, e, jeoloji mühendisi olarak oradan mezun oluyor. Yoğun da bir tabii ki e, okul yaşantısı. Voleybolu hatta e, biraz ikinci plana atıyor. Fakat öyle bir şey oluyor ki e, Cengiz Göllü e, abimiz ve Şakir e, Bey'in baskılarıyla İstanbul'a Eczacıbaşı, evet evet Şakir Eczacıbaşı da, o da ansiklopedinin içinde, evet Eczacıbaşı'nı Eczacıbaşı yapan kişi.
Şakir Eczacıbaşı olarak soyadını ver. Onun çok büyük hizmeti vardır. Çok büyük hizmeti vardır. Tabii rahmetli.
Ee, yine sonrasında da tabii Faruk Eczacıbaşı, o da e, halen devam eden, o da yine ansiklopedinin içinde ve pek çok yöneticisi de e, Şakir Eczacıbaşı'nın baskısıyla Eza, e, şey, Eczacıbaşı'nda oynamaya başlıyor.
Tabii. Bravo.
yetmiş üç yetmiş altı
Nejat Eczacıbaşı'nı unutma babayı. Nejat Eczacıbaşı.
Ne, Nejat Eczacıbaşı da tabii ki voleybolun e, yine, ya zaten Eczacıbaşı ailesi bu sene herhalde altmışıncı yıllarına yaklaştılar.
Bak Gülnurcuğum, benim iki oğlum e, Serhan ve Korhan, ikisini biz orada basketbol oynatırdık.
Hı hı.
Annesiyle beraber giderdik. Ondan sonra bu Eczacıbaşı'nın maçlarına da giderdik. Hatta bir gün böyle bir şey daha, bir bayrak gibi bir şeyler yaptırdık hanımla beraber. Böyle gösteriyoruz filan. Nejat Bey şaşırmış kalmış, böyle bakıyor kim bunlar diye. Orhan Ayhan'ın eşi demişler. Ve bir gün beni e, davet etti. Davet de ne? Çok çok muhteşem bir saatte. Sabah altı buçukta efendim. <laughs> Sabah altı buçukta fabrikada. Konuştuk. Ondan sonra tatlı tatlı güzel şeyler. Ee, biz de ona bir e, fikrimizi söyledik. Ee, hocam dedim, İtalya'dan dedim gelirken e, musluk, o zamanlar su, su, su sıkıntısı var böyle. Şeye bir basıyorum dedim. Ee, bir basıyorum, e, elimi yıkadıktan sonra su kendiliğinden duruyor dedim. Boş ver Orhan, rahatına bak ya dedi filan. Yani siz de bunu yapın dedim su. Aradan altı ay yedi ay geçti, bana boş ver rahat diyen Nejat abi yapıvermiş o işi.
Öyle mi?
Su, elinizi yıkıyorsunuz, su kendiliğinden kesiliyor. Şimdi e, sanıyorum programımızın sonuna doğru geliyoruz. Geçen hafta bir boksa bayağı bir yer verdim, kadınlı erkekli. Çok çok eski bir e, dostum vardır, Önder Yağcı, bir milli e, boksör ve milli, milli dışında milli antrenör.
Hı hı.
Bana sevgilerini e, göndermişti. Uzun zamandır kendisini görmedim. İzmir'dedir. E, onun sevgilerimle burada anıyorum. İsmini geçirmek istiyorum.
Sağ olsun, var olsun Önder Yağcı kardeşim ve bugünkü programı da burada sona erdirmek isterken seni candan tebrik ediyorum. Kitap yazmak bir meseledir. Hele ansiklopedi ondan da daha büyük meseledir. Tebrik ediyorum Gülnur.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten hani burada olduğum için ve sizinle olduğum için çok e, sevinçliyim. Ve tabii ki ansiklopedileri özellikle sizin gibi bir duayenin görmesi benim için de çok anlamlıydı. Teşekkürler. Ekibinize de, e, zerafetliğine de çok teşekkür ediyorum.
Esas, esas iş şimdi onlara düşüyor. Alperen Tomakin, Aslan Yılmaz ve Bilal Temizel. Bu böyle bir diş doktoru gibi bunları sayfa sayfa böyle inceleyecekler, aralarından fotoğrafları çıkaracaklar ve otuz dakikalık muhteşem bir sunum olarak ortaya verecekler. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Değerli seyirciler, programımız sona eriyor. Sonsuz sevgi ve saygılarla ayrılıyoruz. Hoşça kalın.